Oğlu geceleri atına arkadaşlık etmek için ahırda uyumak istediğinde bu anne böyle masum bir istekten kötü bir şey çıkmayacağını düşündü. Ancak üç yıl sonra çocuk sırra kadem bastı ve anne korkunç bir hata yaptığını anladı. Laura'nın histerik çığlıkları kocası Tom'u uykusundan uyandırdı. Çocuk gitmiş. Laura evin içinde çılgınca koşarken bağırdı. Sesi Emilio'nun adını haykırıyordu. O günün erken saatlerinde çocuk kendini yatak odasına kilitlemişti ya da en azından onlar öyle zannediyordu. Oğullarının yumuşak bir mizacı vardı ve iyi disiplinliydi ama şimdi istediğini elde edemediği için tam anlamıyla isyan ediyordu. Tom oğluna hasta atına eşlik etmesi için veterinerle birlikte kliniğe gidemeyeceğini kesin bir dille söylemişti. Amelo çılgına dönmüş ve üzülmüştü ve o akşam erkenden ağlayarak uyumuştu. Polisi ara diye bağırdı Laura. Düşünceleri oğlunun başına neler gelmiş olabileceğini düşünmek için yarışıyordu. Geçtiğimiz birkaç ay içinde yakınındaki kasabada bir dizi hırsızlık girişimi olmuş, hatta polis çiftçileri yabancılara karşı uyanık olmaları konusunda uyarmıştı. Adamların silahlı ve tehlikeli olduğu düşünülüyordu. Ya Laura ve Tom hala ahırda diğer atlarla ilgilenirken eve biri girmiş olsaydı? Her iki ebeveyn de o gece oğullarını daha yakından kontrol etmedikleri için kendilerini suçluyorlardı ama kendilerine karşı dürüst olacak olurlarsa bütün gün felaket üstüne felaket yaşamışlardı. Gün diğer günler gibi başlamıştı. Tom o sabah tarlada çalıştıktan sonra dört nala eve dönmüştü ama ahıra girer girmez bir şeylerin ters gittiğini hissetmişti. Yaklaşık dört yıllık canlı kısrakları Thunderbolt ahırda garip tıslama sesleri çıkarıyor ve toynaklarını ahırın zeminine vuruyordu. Tom onu hiç bu kadar tedirgin görmemişti. Ahıra yaklaştığı sırada kısrak aniden yere yığıldı. Kocaman gövdesinin yere çarparken çıkardığı gürültülü gümbürtü onu oldukça korkuttu. Tom hemen eve koştu. Laura içeride altı yaşındaki oğluna yemek yedirmeye çalışıyordu ama o ahıra gidip atlara yardım etmek istediği için yerinde zor duruyordu. Tom neredeyse Laura'ya veterineri aramasını ve acele etmesini söylemesini emredecekti. Thunderbolt'ta ciddi bir sorun vardı. Tom ne yapabileceğine bakmak için geri dönerken Laura oğlunu evde tutmakla meşguldü. Aklının bir köşesinde kısrağı bir yılanın ısırıp ısırmadığını merak ediyordu. Çiftlikte geçirdiği otuz yıl boyunca bir atın böylesine garip davrandığını hiç görmemişti. Ağır nefes aldığı ve aşırı terlediği için atının yaşayıp yaşamayacağından emin değildi. Doktor Henderson telefon görüşmesinden yaklaşık yirmi dakika sonra at arabasıyla geldi. Amelo, Thunderbolt'un çıkardığı sesler konusunda çok endişeliydi ve babasına en sevdiği atın ölmek üzere olup olmadığını sordu. Sonunda Tom, Laura'dan zavallı kısrağın uyutulması gerekmesi ihtimaline karşı çocuğun evin içine götürmesini istedi. Doktor Henderson atı kasabadaki muayenehanesine götürmenin en iyisi olacağını düşündü. Durum kritikleşirse telefon edecekti. Amelo en iyi arkadaşından ayrılma ihtimali karşısında yıkıldı ve hışımla odasına gitti. Ya da en azından ailesi böyle düşünüyordu. Tom ve Laura birkaç saatlik yalnızlığın onun sakinleşmesine yardımcı olacağına inanarak gitmesine izin verdi.
Ancak ertesi sabah odanın boş ve yatağın yapılmış olduğunu gördüklerinde gözlerini ondan hiç ayırmamaları gerektiğini anladılar. Gece yarısını biraz geçe polis sirenleri puslu çiftlik bahçesindeki gece havasının sessizliğini yırttı ve memurlar bir grup gönüllü ve az sayıda koklayıcı köpekle araziye adım attı. Çiftlik evinin her yerinde Amelo'ya ait herhangi bir iz aradılar. Memurlar çocuğun sadece inadına ailesinden saklanmadığından emin olmak istiyorlardı ancak çocuğu bir saat boyunca sonuçsuz bir şekilde aradıktan sonra Tom ve Laura başka bir ilçeden kaçırma ve kayıp çocukları arama konusunda uzmanlaşmış kıdemli bir memurun onları beklediği polis karakoluna gittiler. Saatler sonra çiftten eve gitmeleri ve çocuğun dönmesini beklemeleri istendi. Bu sırada neredeyse tüm toplum kayıp çocuğun aranmasına yardımcı olmak için seferber olmuştu. Çiftlik evi ve sık bir ormanın yakınında yer alıyordu ve yakınlarında bir dere akıyordu. Laura tazıların kokusunu alması için polis memuruna Amelo'nun ceketini verdiğinde kontrolsüzce ağlamaya başladı. Kimse bunu yüksek sesle söylemek istemese de çocuğun boğulmuş olabileceğinden korkuyorlardı. Tom arama ekibine katılırken Laura'nın yakın bir arkadaşı onunla kaldı. Ancak saatler sonra çocuğun kokusu bile alınamamıştı ve ekip gece için geri çekildi. Ormanın zifiri karanlığı izleri yutarken herkesin hayatını tehlikeye atmanın bir anlamı yoktu. Tom çiftlik evine döndüğünde Laura ve arkadaşını ahırda buldu. Burası Amelo'nun geceleri Thunderbolt'un yanında sık sık uyuduğu yerdi. Çocuğu ilk kez ahırın içinde kısrağın sıcak paltosuna sarılmış halde bulduklarında gecenin bir yarısı evden çıktığı için onu azarlamışlardı. Ancak Amelo her gece onunla uyumak için gizlice kaçmaya devam etmiş ve sonunda anne babası böylesine güzel bir bağı, beslemenin her zaman at gibi kokmanın verdiği rahatsızlıktan daha ağır bastığını kabul etmek zorunda kalmışlardı. Sonuç olarak ikisi son üç yıldır ayrılmaz bir ikili olmuşlardı. Oğullarının bir ata bu kadar düşkün olmasına izin vererek korkunç bir hata mı yapmışlardı? Ya en iyi arkadaşının kokusunu alabildiği tek yerde uyumak için evden kaçtıysa ve yolda kaçırıldıysa? O anda Laura yüzünde tuhaf bir ifadeyle ayağa fırladı. Kaçırmış olabileceği bir şey olduğunu fark etti ve Tom'a pick-up'ın anahtarlarını getirmesi için bağırdı. Açıklama yapacak zaman yoktu. Tom karısını anlayamıyordu ama Laura'nın talimatlarını yerine getirdi. Doktor Henderson'ı ara ve Amelo'yu görüp görmediğini sor diye tembihledi. Ne yazık ki ofis telefonu açmaya devam ediyordu. Mesai saati bitmişti ve cep telefonu da sürekli telesekretere düşüyordu. Sanırım Amelo şehirde olabilir. Sanırım Thunderbolt'ta yatıyor. Laura sonunda mantıklı bir açıklama yaptı. Anne ve baba engebeli arazide hızla ilerleyerek kasabaya rekor bir sürede ulaştılar. Aceleyle veterinerin ofisine gittiler ama her yer sıkıca kapatılmıştı. Ahırın penceresinden Thunderbolt'u görebiliyorlardı. Daha iyi görünüyordu ama büyük bir hayal kırıklığına uğramışlardı.
Amelo'dan hiçbir iz yoktu. Laura boşuna umutlanmıştı. Oğlu hala kayıptı. Belki de kasabaya kendi başına gitmeye çalışmış ve yolda başına korkunç bir şey gelmişti. Acı içinde hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı ama birden veterinerin at arabasından gelen yumuşak bir gümbürtü sesi dikkatini çekti. Tom arkasını döndü ve yavaşça kapıyı açtı. Amelo içeride bir saman yığınının üzerinde Thunderbolt'a ait bir battaniyenin altında mışıl mışıl uyuyordu. Anne babanın yüzlerinden sevinç gözyaşları akıyordu. Uyuyan çocuklarını nazikçe kucaklarına aldılar ve oğullarını sağ salim bulduklarını söylemek için karakolu aradılar. Amelo birkaç kez inledi ve ertesi sabaha kadar uyanmadı. Sonra ailesine atı için çok üzüldüğünü ve gece boyunca ahıra gitmek için sık sık yaptığı gibi pencereden merdivenden aşağı indiğini söyledi. O sırada kasabaya gitmek üzere olan çiftlik işçilerinden birinin pikabının rölantide çalıştığını görmüş. Kamyonetin arkasına atlamış ve kendini çuvalların altına saklamıştı. Kasabaya varır varmaz veterinerin ofisine koşmuş ve veteriner atı tedavi ederken ona göz kulak olmuştu. Doktor Henderson akşam için ayrıldığında arabada uyumaya gitmişti. Thunderbolt'u yalnız bırakmayı reddetmişti. Ertesi sabah evde yürüyerek dönmeyi planlıyordu ve ailesinin onu arayacağının farkında değildi. Tom ve Laura onu bu şekilde kaçtığı için cezalandırmayı düşündüler ama sonunda en iyi arkadaşından zorla ayrılmanın küçük çocuk için yeterli bir ceza olduğuna karar verdiler. Onun sağ salim evlerine dönmüş olmasından memnundular ve bu duyguyu asla hafife alamayacaklarına dair kendilerine söz verdiler.